Şu anda İstanbul Çekmeköy'de bir ormandayım. Buradaki çöpler yangın riskine karşı daha 10 gün evvel Çekmeköy Belediyesi ve gönüllüler tarafından temizlenmişti. Fakat gördüğünüz gibi sadece 10 günde her taraf yine çöp dolmuş. Bütün Türkiye yanarken insanlar buraya gelip çöplerini atmaya devam etmişler. Peki hiç düşündünüz mü? Türkiye'de insanlar etrafa neden bu kadar çok çöp atmaya başladı? Sebebi tabii ki de AKP. AKP'nin bireysel her düşünceyi suçlayıp cezalandırarak, bireysel inisiyatif yerine bütün yetkiyi bir kişide toplayarak, bitmiyor ki gel. Topluma birey değil, ümmet bilinci pompalayarak bireyselliği zayıflatması. Bu arada bu poşeti de burada buldum ha. Gelirken poşet alma gereği duymadım çünkü burada poşet bulacağıma emindim. Bireyselliğin zayıfladığı bir toplumda bireysel sorumluluk bilinci de zayıflar. Bireysel sorumluluk bilinci zayıfladı mı da o millet ümmet olacağım derken Hindistan'daki gibi yollara sıçmaya başlar. Biz o kadar olmadık ama ona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu ormanları falan kapatın arkadaşlar. Biz o kadar olmadık. Biz ormanda gelip vakit geçirecek bir millet henüz olamadık. Lütfen bütün bu ormanları kapatın. Biz buna layık değiliz. Biz bu ağaçlara, bu güzelliğe, bu doğaya layık değiliz. Tabii çöp poşeti patlayacağı için bu kadar doldurabildim. Bakın çöpleri topladığım yer şurası. Çöp konteyneri de burada. Çöp konteyneri boşa. Koca ormanda tek temiz olan yer çöp konteyneri. Bir daha çeker misin?